İyi iş çıkardın.
Teslimatları bitirdim.
Tam 500 kopya. Bugün fazla çalışıyorsun. Normalin 2 katı kadar.
Sağ olun. Biraz paraya ihtiyacım var. Gelecek ayki okul gezisi tam 70.000 yen.
70 mi? Bu senin için zor olsa gerek. Gitmesen olmuyor mu?
İşte o olmaz. Hepimiz çoktan söz verdik sonuçta.
Hepiniz derken neyi kastediyorsun?
Arkadaşlarım.
Helal lan Yuuichi. Ama biliyorsun ya, bunu bana söyleseydin babam için 70 bin hiçbir şey aga.
Shibe, sürekli böyle saçma sapan şeyler hakkında konuşma artık.
Affet gitsin Sawaragi. Amacı kötü değil ya. Sanırım diyeceğim bazı şeyler vardı değil mi Kokorogi?
Aynen öyle.
Peki o zaman.
Helal olsun lan Yuuichi.
Ben zaten hiç endişelenmemiştim bile.
Geziyi iple çekiyorum.
Ellerine sağlık Yuuichi.
Sağ olun çocuklar. Hepimiz arkadaşız. Şimdi ve sonsuza dek. En azından öyle sanmıştım.
Hepinize önemli bir duyurum var. Okul gezisi için topladığımız 2 milyon yenimiz çalındı.
Millet, özür dilerim. Dün 5. derste dolabıma koymuştum. Kilitlemiştim. Ama birkaç dakika sonra kayboldu. Lütfen, hırsız kimse ortaya çıksın.
Gezi iptal mi oldu ya? O kadar da beklemiştim oysa ki.
Aramızdaki en fakir kişi kim ki?
Günün sonunda kimse itiraf etmedi. Sonraki gün nedense Sawaragi ve Shibe okula gelmeyi bıraktı.
Sizce bunu çalan Sawaragi ve Shibe değil mi? Ağlamaları bayağı yalandan gibiydi.
Bu cidden iyi değil. İkisi de mesajlarıma cevap vermiyorlar. Yarın tatil, görmeye gidelim mi?
Ha? Kim o? Ha? Ne lan bu? Mektup mu? Aa! Sawaragi'den mi?
Yuichi, sana önemli bir şey söylemeliyim. Bu akşam 11'de. Seni okul girişinde bekleyeceğim. Çok geciktin Yuichi.
Millet? Niye toplandınız?
Ha? Bunu sen mi diyorsun oğlum?
Ne?
Sen bize önemli bir şey diyecektin ya.
Sen bu mektupları bizim evimize göndermişsin.
Ha?
Mektup ne alaka derken telefonun olmadığı aklıma geldi ve bir anlığına aşk mektubu gönderdin sandım.
Aa,
Aa, Yuichi?
bu çok kötü. Tuzağa düştüğümüz çok açık değil mi?
Yuichi arkanda!
Ne oluyor?
Bırak beni!
Siz ne yapıyorsunuz?
Yapma!
Bırakın!
Bırak, dokunma!
Durun!
Bırak beni!
Arkadaşlarıma
Onu bırakın!
Ne yapıyorsunuz?
Yuichi. Bu dünyadaki en önemli şey paradır.
Yuichi, hayatımızda paradan daha önemli bir şey vardır. O arkadaşlık.
Yuichi, iyi misin?
Sawaragi? Burası neresi? Herkes iyi mi?
Merhaba millet. Günaydın.
Aa, bu kim lan?
Bu Manabu. Eskiden geceleri oynayan bir animede çıkan, sevimli dursa bile çocukların değer verdiği şeyleri çalıp duran bir karakterdir.
<laughs> Kendimi tanıtmama gerek yok gibi. O zaman şimdi benimle basit bir oyun oynayacaksınız.
Oyun mu?
Kazandığınız her oyun için 2 milyon yen alacaksınız.
2 milyon mu?
Ayrıca her oyunda bonus şanslarınız olacak. Böylece 20 milyonluk borcunuzu hemen ödeyeceksiniz.
Ha? Borç mu? 20 milyon mu?
Ulan karşıma çıkmış, ne zırvalıyorsun sen? Ne borcu bu ya?
He? Cidden hatırlamıyor musun Katagiri? Eğer öyleyse borç aranızdan başkasınındır değil mi?
Ne dedin?
Yapma Yuuichi.
Üzgünüm.
Yani Manabu, demek istediğin şey birimizin 20 milyon borcu var.
Hı?
Ve anlattığına göre bakacaksak bu oyun bitince ödenecek demek oluyor.
Evet, evet. Anladın mı?
Tabii ki anladım. Sen gerçekten bir sahtekarsın. Biz borçlu olsak bile adam kaçırma ve alıkoyma suçundan tutuklanacaksın. Bariz şekilde adam kaçırma bir suçtur.
Aynen.
Ailelerimiz kesin bizi arıyordur.
Aptallar. Bu oyunu oynamak isteyen sizdiniz.
Ha?
Giriş ücreti alındı bile. 20 milyon borcun %10'u. 2 milyon.
2 milyon mu? Yoksa o 2 milyon okul gezisi parası mı? Yani aramızdan birisi mi çaldı?
Peki oynamazsak ne olacak?
Gidebilirsiniz tabii. Ama 2 milyonu asla geri vermeyeceğim. Borç kiminse de tek başına ödemek zorunda kalır. Eğer oynarsanız borç hepinize 400 bin yen olarak dağıtılacak.
Bir kişi 4 milyon.
Bu 4 milyonu oyunda azaltabilirsiniz. Kaybedince borcunuz artmayacak. Ama elinizde olan borç aynı şekilde azalmayacak. Size tam 5 dakika. İyice düşünün.
Millet, borç hakkında konuşalım.
Benim fikrimce şu an borcun kimin olduğunu düşünmemiz mantıksız olacaktır.
Ha?
Bunu bizi tuzağa düşürmek amaçlı yaptıklarını hiç sanmıyorum. Muhtemelen sıkıntı içindeydi. Çıkış yolu aradı. Ve arkadaşları olan bize güvendi.
Yani galiba.
Keşke en başında benden isteseydi ya.
Evet, aramızdaysa.
Açıklamaya gerek yoktur.
Çünkü arkadaşız. Çünkü arkadaşız. Çünkü arkadaşız.
Gerçekten mi? Arkadaşlık dediğin şey bu mudur?
Sence de öyle değil mi Yuuichi?
Ben...
Ne? Yuuichi arkadaşlarından mı şüpheleniyor? Hı?
Hiç de bile. Sadece borç kimin diye merak ettim biraz.
Hı? Hı? Öğrenince ne olacak? Sebebi saçma olsa bile arkadaşını kurtarmayacak mısın? Yuuichi'nin şüphelendiği bok parçası hanginiz acaba?
Yoksa para senin gözünde arkadaşlarından daha mı değerli Yuichi? Belki sebebi önemsizdir, sen para istiyorsundur. Herkese söylesene. Senin için hangisi daha önemli Yuichi?
Ve benim için en önemli olan şey...
<laughs> Söyle.
Paradır.
Arkadaşların.
Benim için en önemli olan şey... Arkadaşlık. Arkadaşlarım paradan önemli.
İşte bu. Pekala millet. Şimdi size ilk oyunun yerini göstereceğim. Hadi, hadi gelin gelin.
Ha? Bu oda ne lan böyle?
Sınıfa benziyor.
Dışarısı resim mi?
Ha? Bu Kokkuri mi?
10 yen kocaman.
Beni dinleyin. Her şeyden önce lütfen isimliklerinizi alın. Takmadan önce arkasındaki sayıyı kontrol edin.
Hı? -4 milyon mu?
Evet, bu sizin şu anki borçlarınız. Eğer oyunu tamamlayınca sıfıra düşerse borcunuzu ödemişsiniz demektir. Ama o sayıyı kimseye gösteremezsiniz. Çünkü gösterirseniz borç ikiye katlanacak.
İkiye mi?
8 milyona çıkacak yani.
Borcumuzu göstermesek yeterli mi?
Evet, söylerseniz bir şey olmayacak.
Pek de sıkıntı değilmiş yani.
Evet, görmek inanmaktır. O yüzden Kokkuri oyunu başlasın. Parmağınızı sorunun üstüne koyun ve doğru olduğunu düşündüğünüz cevaba götürün. Soru. Japonya'nın en kuzeydeki ili Hokkaido mu?
Hı?
Kokkuri-san, Kokkuri-san. Söyle bize cevabı eğer buradaysan.
Hareket etti.
Durdu mu?
Ta-ta-da-da! Doğru cevap. Gerçek olsaydı oyun tamamlanmıştı.
Ha? Olay bu mu yani?
Evet. Eğer beş iyi arkadaş aynı cevabı verdiyse Kokkuri elini kaldırıyor. Şimdi Yutori, parayı hayıra ettirmeyi dene bakalım.
Tamam.
Ha?
Evet. Bir kişinin bile cevabı farklıysa Kokkuri ona göre hareket edecektir.
Anladım.
Yani hepimiz aynı cevabı verecek miyiz diye sınanıyoruz.
Toplamda 5 soru var. Birini bilseniz bile oyun tamamlanır. Ayrıca şunları okuyun. Finalde tüm soruları bilemezseniz sonuncuya ceza verilir. Eğer oyun biterse sona kalan oyuncu diğer bütün oyuncuların borcunu da üstlenmek zorunda kalacak. Son olarak hepiniz endişeli göründüğünüz için size bir tavsiye vereyim.
Birbirinizden şüphe duymayın. Arkadaş oyununda mutlu sona ulaşmanın tek yolu bu. O zaman ilk oyun Kokkuri oyunu başlasın. İlk okuyucu Shibe Makoto.
Ha?
Ha? O bakış ne öyle? Ne?
Soru. Japonya'daki en yüksek dağ Fuji Dağı mı?
Çok basit. Yapabiliriz.
Kokkuri-san, Kokkuri-san. Söyle bize cevabı eğer buradaysan.
Bu oyunun ne kadar korkunç olduğunu daha hiçbirimiz fark etmemiştik.
İlk soru yanlış. Doğru cevap evet.
Ama bunun anlamı ne? Bunu nasıl yanlış yaptık? Biri bilerek hayır mı dedi?
İkinci soru. Okuyacak kişi Sawaragi Shiho.
Soru. 1 artı 1 2 mi eder?
Ha, çok, çok basit.
Kokkuri-san, Kokkuri-san.
Birisi ilk soruyu fazla düşünmüş olmalı.
Söyle bize cevabı eğer buradaysan.
Cevap kesin evet.
Hayır. Yanlış.
Birimiz hain. Ama neden ki? Aslında bir sorun vardı. Hey Shibe, o yüz ne?
<laughs> Shio'yu öpmeye çalıştım da.
Ha.
Cidden öptün mü?
Öpemeden çaktı bir tane. Tenji, benim için Shio ile bir defalığına konuşsana ya.
Reddedildi.
Yuuichi lütfen sen konuşsana.
Tabii ya.
Shibe'ye kızgın falan değilim artık.
Öyle mi?
Ama başka bir şeyden kızgınım.
Neden? Aa.
Sen ve Shibe o konuda çok kötüsünüz.
Ben mi? Ne yaptım ki?
Ah, peki, affettim gitti.
İyi madem.
Karşılığında diğer üçünün hiç ama hiç bilmediği bir sırrını öğrenmek istiyorum.
Neden istiyorsun?
Kimin umurunda ki? Çok düşünmesene aptal.
Tamam ama diğerlerine söyleme. Özellikle Shibe'ye.
Üçüncü soru. Okuyacak kişi Tenji Mikasa.
Soru. Nihon'un İngilizcesi Japan midir?
Kokkurisan, kokkurisan. Söyle bize cevabı eğer buradaysan. Ve yine yanlış.
Kim hayır dedi? Neden 20 milyon borçtayız? Risk almak. Aramızdan birinin garezi mi var? Bu gidişle olmayacak. Şüphelenmeye başladığım vakit bu sefer herkesi kaybedeceğim.
Dördüncü soru. Okuyacak kişi Yuuichi Katagiri.
Bu da ne? Soru yazılmamış. Kendim mi düşünmeliyim? Ha? Evet, bizi sonraki oyuna geçirecek. Hayır, bizim kaybetmemize yol açacak. Ama borcum yarılanmış olur.
Eğer oyun biterse sona kalan oyuncu diğer bütün oyuncuların borcunu da üstlenmek zorunda kalacak.
Anladım. İlk 3 soru da aynıydı. Cevabı evet olan kolay sorular seçtiler ama sonra kendileri hayırı seçti. Hepsi kendi borçlarını yarılamak istediler. Evet. Demek öyle.
<laughs> C grubundaki şu bebeğin yüzüne bak. Kesinlikle arkadaşlarından şüpheleniyor. Evet'i seçebilecek mi ki?
Zor olsa gerek. İnsanlar sadece başkalarının aynı zorluklara dayandıklarını görünce dayanabilir. Ancak insanlar yalnız olunca buna direnemezler.
Cevap evet. Evet'i seçtiğim an oyun hemen bitecek. Bitse bile benim borcum 5'te 1'i kadar. 400 bin azalacak. Ama onların borcu zaten yarılandı. Bir anda 2.400.000 silinecek. O zaman ben de...
Aman aman, bu çocuk gerçekten de başka bir yol olduğunu mu düşünüyor?
Öyleyse yazık oldu. 5. soruya ulaşan hiçbir takım henüz Kokuri oyununu bitiremedi.
Hayırı seçmeliyim. İyi misin Kokorogi?
İyiyim. Alt tarafı aynı kişiler hala bana biraz sataşıyor işte.
Üzgünüm Kokorogi.
Ha? Neden ki?
Muhtemelen diğer üçü olsaydı şu an cesaret verici bir sürü şey söyleyebilirlerdi.
Merak etme.
Ha?
Bu da bana yeterli Yuichi.
Ha?
Gerçekten arkadaşım diyebileceğim bir tek sen varsın galiba Yuichi. Diğer üçünü de seviyorum ama onlara biraz uzak hissediyorum. Fark ettin mi Yuichi? Bana Kokorogi diye seslenen sadece sen varsın. Bunun sebebi bana bu kadar yakın olan tek kişi sen olduğun için olmalı. Öyle değil mi?
Soru. Bir hafta 7 gün mü? Şu an düşünmem gereken kişi...
Galiba şüpheleri vardı.
Sıkıcı. Kazanacaklar mı?
Şu anda dikkat etmem gereken kişi... Kokorogi.
Kokkurisan, Kokkurisan, söyle bize cevabı eğer buradaysan.
Kokorogi adına, arkadaşlarım adına evet'i seçmek zorundayım.
Hayır.
Neden? Neden? Birileri tüm borcu Kokorogi'ye yükleyip tüm her şeyi ilk oyunda bitirmeyi istiyor. Ama 5. soru da aynıysa borçlar dengelenecek. Bekle. 5. soru farklı mı?
<laughs> Fark ettin mi?
Sanıyorum ki etti. 5. soruda borcun azalacağı gibi bir şey söylenmiyor. Tam anlamıyla evet hayır sorusu. Ancak şu anki durumlarında haddinden fazla düşündüler.
Evet, son soru. Eğer bilemezseniz oyun biter. Beşinci soru. Okuyacak kişi Yutori Kokorogi.
Soru. Biz her zaman arkadaş kalacak mıyız?
Eğer bu ilk soru olsaydı herkes cevabı evet diye düşünürdü. Ama bu durumda hepsinin gideceği tek bir yer var, o da cehennem.
Hadi millet, parmaklarınızı koyun. Büyük bir ipucu. Sorunun cevabı evet. Ama içinizden biri kesin hayırı seçer. Ya hep ya hiç. Hayırı seçip azınlık olarak evet mi diyeceksiniz? Ama herkes hayırı seçseydi bu gerçekten çok komik olurdu. Hadi büyük an geldi.
Bitti! C grubu da ilk turda elendi.
Aa, beklesenize bir. Son oylamaya geçmeden. Millet. Sawaragi'nin iç çamaşırının rengini gördünüz mü?
Gözündeki yaşları silsen, durup bir kendine gelsen, kartlar dağıtılırken pür dikkat edecekler. Burada günler böyle geçer. Eğlenmeyi unuttuk. Canını yaktım ama niye rahatladım? Pes edip gitsem, satıp sizi bitirsem. Ne yapsak bu aptal ölüm oyununa dostlar? Evet. Ha. Doğru dürüstçe yaşamak ne güzel, hadi maskeni tak. Hayatta bizlere sağlayacak. Bu toplumun aşıladığı sefalet. Kahramanı oyna, iyiliği kovala. Herkesin sonunda ihaneti tadacak. Ah ne yorucuymuş yaşamak. Muhakemeni kullan hadi şimdi. Yaşamlar var işin ucunda. Ya kime güvenmeli, sahte mi değil mi? Bura kızışmaya başladı. Her şey kocaman bir giz. Dostun düşmanın belirsiz. Yok bunun sonu, çıkmamızın bir yolu. Çözülmez kararan yüreğimin buzu. La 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 la. Ne olur Tanrım. La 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 la.